Selam arkadaşlar, bugün rastgele S M P serverına girip Rick Roll olarak trolleyeceğim arkadaşlar. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar girdim sonra bir tane soruya girdim rastgele. Soruda garip birisi var abi. Hello yazacağım. Adam geldi, ben sonra girdim mi görmedi. Hem lag mı var aga? Lag yok bu arada. Gıdım lag yok. Hem şimdi diyeceğim ki adama, adam bir cevap versin abi. Adam A F K olabilir. Adam A F K olmasın ya. Şu hello yazıyorum. Hello hello hello. Arkadaşlar geçen videoda elli like gelirse yayıncıların whitelistli sorularına girecektim. Onu yapacağım bu arada. Onu söyleyeyim. Hem bu videoda abi tam tamına bak. Bu videoya kaç like gelsin? yüz like yapalım bak. Bu videoya yüz like gelirse abi yayıncılar abi Turkish Minecraft Legend olarak trolleyeceğim. Gireceğim Turkish Minecraft Legend skinini falan. Turkish Minecraft Legend olarak trolleyeceğim ama bayağı zor olacak. Ama şu an adam A F K galiba abi. Hello hello yazıyoruz, neyse abi diğer soruya geçelim. Arkadaşlar girdim bir tane soruya yine. Hello yazacağım, yine klasik hello'mu yazdım. Hello bir L ile hello yazdım. Em, şu an Keti ne ne yazdı lan? Platin ne yazdı abi? Em, bu arada skin niye Rickroll değil? Abi Rickroll niye Rickroll değil lan skin? Arkadaşlar niye Rickroll değil skin abi? Ben Rickroll yapmıştım. Arkadaşlar adamlar sor. Arkadaşlar şu an rastgele sorulara girerken bir şey faction soruna mı ne girdim? Skyblock soruna mı ne girdim? Hello. Aga ben rastgele S M P sorularına giriyordum. Skyblock soru geldi lan. Bu ne? Klik klik diyor aga. Ne diyorsun abi sen? Kapa şunu. Aga ne warp yazayım? Yo, Skyblock soru ne soru lan bu? Welcome welcome aga. Welcome welcome. Aga şimdi ben buna never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna let you down. Adama rickroll attım aga. Adama rickroll attım. Aga bunun keşke şeyini yapabilsek ya. Bu tam rickroll olmuyor. Same diyor, same diyor aga. What? Aga şöyle rickroll. Arkadaşlar rickroll spam attım, banladılar galiba sorudan. Ha yine geldim. Spam. Please don't spam diyor. Cry. Rickroll. Dedim ki ağla dedim, rickroll dedim. <laughs> Diyor ki ee, ne diyor? Spam bots diyor. Ne diyecek acaba adamlar?
Bak hatta şöyle de spam atayım. <clears throat> Lan banlandım mı? Banlanmadım, tamam, okey. O sorudan çıktılar. Bir dakika. Arkadaşlar ben bu sorudan çıkıyorum. Diğer soruya geçelim yani. Bu soruda rickrollledik. Adamlar banlamadı ama aga banlıyor banlıyor. Harbi spam atarken banlıyor adamlar. Spam atarken banlıyor. Adamlar spam atarken banlıyor aga. Rickroll. Rickroll spamı. Bak yine banladı ya. Arkadaşlar banlıyor iki devir. Banlama. Aga arkadaşlar spam atınca banlıyorlar. Neyse o zaman diğer soruya geçelim. Arkadaşlar şu anda bir tane soruya girdim. Ve ekrana çıkan şey bu. Bunun ne olduğunu bilen yani yorumlara yazabilir mi abi? Ve buradan çıkılmıyor abi. Şu an oyunum bozuldu. Bildiğin abi şu an. A ne oldu lan? Arkadaşlar bir tane soruya girdim, yine dört kişi var derken adamlar abi banladı galiba, Rickroll skinini görünce direkt banladı adam abi. Arkadaşlar girdim bir tane sen bu soruna sonunda. Hay diyor. Hay. Hay dedim. Sonda beş. Sonra bir S M P soruna, sonunda S M P soruna girebildik arkadaşlar. Şimdi hem normal hello yazacağım. Who are you? Mükemmel İngilizcemle who are you yazdım abi. End. Ne diyor aga? End ne demek? End, end, end portalı mı açacağız aga? Varlar falan var burada. Bakalım şöyle varım diyor. Küfür mü ediyor aga? Küfür ediyorsa yorumlara yazın abi. Ben bu soru herobrine olarak varım ne demek lan? Ama abi geç. Aa bu Ender. Aga bu End'ler bunlar. T P yazayım. Please T P. T P. Please T P dedim adama. Şöyle bir aga T P dedim, şu anda bir şey yapmıyorlar. Nerede lan acaba? Hello. T P lan T P. Alo. Aga adamlar ne yapıyor acaba? Şöyle never gonna give you up. Never gonna... <laughs> Adamlar attım. Abi şu an bu videoda hiç tepki veren falan çok iyi olmadı. Are you German? No. You where are you from? Aa diyor ki benim İngilizcem yok diyor galiba adammış. You where are you from? He. Adamın ne dediğini anlamadım da. Adam galiba diyor ki abi İngilizce konuşmuyorum. Türk müsün? Bak eski videoda, geçen videolarda abi Türk çıkmıştı. Türk müsün yazdım adama. Türkiye yazdı. Ne? Arkadaşlar burada videoları izleyenlerin yüzde doksan dokuz nokta ikisi kanala abone olmuyor. Yani bir abone olup like atmayı unutmayın yani. What? What say? Ne diyorsun dedim. What say dedim abi adama.
Hatta şöyle yazayım. What did you say? Banladılar mı? Banlamadılar. Arkadaşlar Türkiye, Türkiye demekmiş. Yes dedim. I am from Tur Türkiye. You you what from ülke. Adamlar bu arada bu bayağı bir gelişmiş yani, şunu bakayım. Aga buradan galiba zümrüt kasmışlar. No, I am from Türkiye. What are where are you from? Nerelisin ya? Nerelisin arkadaş? Ya ben şuradan bir yemek alayım. He, Germany. Okey. No falan diyor abi, ne diyorsun? Rick Roll Cry. Çek. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bu video yüz like gelirse Turkish Minecraft Legend olarak yine trolleyeceğim abi. Yani ama yüz like lazım. O zaman like atmayı unutmayın. Bay bay.